Hocam oruç tutamadığımız günleri günlük hani veriliyor ya miktarı kadarıyla ödememiz caiz midir?
Yani Peygamber Efendimiz her ay 3 gün oruç tutmanın bir ay oruca eşdeğer olduğunu söylüyorlar. Her ay 3 gün oruç tutmanın bir ay oruç tutmuş yerine geçtiğini. Yani düşünün, her ay 3 gün oruç tuttuğunuzda ömrünüzün her günü oruç tutmak demek oluyor. Eğer haliniz varsa pazartesi, perşembeyi tercih ederek oruç tutmak çok faydalıdır. Pazartesi Peygamber Efendimizin günüdür. Çünkü hayatındaki her şey pazartesi olmuştur. Doğumu, vefatı, peygamberliğin gelişi, miracı, bütün hadiseler pazartesi olmuştur Peygamber Efendimizin. Dolayısıyla pazartesi çok mübarek bir gündür. Ben hani pazartesi sendromu yaşayanlara çok şaşırıyorum. Çünkü dünyanın en güzel gününü sendrom olarak geçiriyoruz. Demek ki bakış açımızı ne kadar negatife yönlendiriyoruz o açıdan. Perşembe de biliyorsunuz Cuma'ya bağlayan gün olduğu için ertesi gün Cuma olması, Cuma insanı kamil demek, ona hazırlık, insanı kamil olmaya hazırlık demektir. O yüzden çok önemli. Burada tabii kastedilen oruç sadece ağzımızı tutmak demek değil, nefsimize oruç tutturmak. Yani aşırı isteklerimizi dengelemek. Bunu yaptığımız zaman iş bitecek demektir inşallah.